Cem, Boğaziçi'nde geziyoruz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizdeki saltanat kimsede yok.
Krallar gibi he?
Krallar gibiyiz ya vallahi.
Harbiden çok güzel ama.
Gerçekten öyle.
Havada böyle şey soğuk gibi duruyor ama o kadar da değil.
Ya ama ama burası Boğaz şimdi. O kadar olacak yani burada. Anca hem, hem muhabbet ediyoruz hem geziyoruz böyle.
Şeyler, devlet erkanı falan mesela Boğaz'dan geçiyor mu? Ulaşımı Boğaz'da sağlıyor mu?
Bak gezmek için bizim gibi böyle Boğaz'ın tadını çıkarmak için geziyor.
Yani şey demek, köprüler o zaman yoktu da mecburlar değil mi yani?
Yok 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 tabii ki. Yok. E mecbur tabii bir yere giderken muhakkak burayı kullanıyorlar.
Bir de keyif.
Ama onların gidişi de böyle herkesin gidişi gibi olmuyor. Daha keyifli oluyor. Şimdi normalde bahar ve yaz aylarında halk bir boğaz seyrengahı yapmak için kayıklarla ne yapıyorlar? Buralara dökülüyorlar. Ama bir de padişahın canı gezmek istedi. Dedi ki gideceğim karşı tarafta kahvemi içeceğim. Önce bir gün önce hazırlıklar başlıyor. Haber veriliyor. Halka da haber veriliyor. Hazırlıklar da başlıyor. Ama şey zannetme öyle. Padişah sadece bir kayığa biniyor. Karşıdan karşıya geçiyor. Öyle.
Konvoy mu?
O konvoy hem de ne konvoy. <laughs> Bir de ahaliden onu seyretmeye geliyorlar. Bir kere o bindiği kayığın adı Kırlangıç.
Neden?
Önü, önünde çünkü uçmaya hazır bir kırlangıç heykeli var, böyle figürü var.
Hani yüzmüyoruz, uçuyoruz gibi.
Uçuyoruz gibi yani. Bak bak nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi önce önde altı tane kayık.
Ah, eskort.
Eskort içine yirmişer tane iç oğlanlar, yani sarayın görevlilerinden biliyor. Sonra onun iki yanına iki kayık daha koy.
Onlar ne?
O, yok, kırn- kanat değil onlar.
Kanat mı? Kırlangıca kanat.
Onlarda da ağlar var.
Şey gibi yardımcılar.
Ya onlar şöyle böyle bilekler sıvanmış, ellerinde uzun çubuklar, pala bıyıklı ağalar önden yolu açıyorlar. Ahali önüne çıkmasın konvoyun diye diyorlar ki savulun bre, sandal var, siyah. O bir ifadedir.
Siye.
Evet, öyle bir ifade.
Öyle mi?
Tabii o geri çekilin, savulun anlamındadır. Sonra o bitti mi? Arkasından hemen padişahın kayığı gelmiyor. Ha, daha dur, konvoy bitmedi.
Devam ediyor.
Konvoy devam ediyor. Ondan sonra altı kayık daha koy.
Arka arkaya mı gidiyor bu?
Altı tane önde.
Şöyle yapsalar olmuyor mu? Şuradan başlasa zaten karşıya kadar hepsi sırayla dizilecek. Üstünden yürüyerek geçsin.
E ama onun saltanatı, ihtişamı olur mu o zaman?
Ya konvoyun bir ucu zaten karşıda olur, bir ucu solda
Hayır, hayır.
Altı tane daha koydum mu şimdi? Altı sekiz vardı. Altı tane daha. Onların her birinde de saray ağalarından birisi oturuyor. Yardımcı. Her bir görevli.
Binlercesi.
Yani böyle işte müdürler diyelim.
Evet.
Yani. Ondan sonra padişahın kayığı geliyor. O da bir tane değil. İki tane. İki tane kırlangıç var.
Peki
Fake atıyorlar, kim zamanda değişiyor padişah. Böyle bunun gibi dört tane gümüş direği var. Üstü tenteli. Anlatabiliyor muyum? Son gümüşten ama.
tenteli olsa ne olur? Ben de bize tenteli şart.
Ama ne olsun? Şimdi boğaz burası olacak yani böyle.
Güzel ama.
Çuhadan, kırmızı çuhadan altın saçakları var. Böyle padişah böyle uzanıyor. Yanında uzanıyor. Devlet görevlerinden diyelim sadrazam da dedi gel bakalım benim kayığıma otur. Böyle burada yerde otururlar. Şöyle karşıda da üç tane e, zülüflü baltacılardan eller.
Ben ıslanıyorum.
Aman ıslanıyorsun değil mi?
Evet.
E, eller belinde, başlar yerde.
Eller.
Dümeni bostancıbaşı tutar. Kim bostancıbaşı?
Ben ne, ne bileyim hocam.
Sarayın özel muhafızı. Bütün buraların emniyeti ondan sorulur.
Kaptan aynı zamanda o zaman.
Tabii böyle özel kaptan, yanına da bostancılar. Şey, Padişah üçüncü Selim'in kayık gezileri meşhurdur. Diyelim böyle gidiyor. Şöyle diyor. Kimin bu konak?
Bir de soru soruyor.
Abi kimin bu merak ettim diyor. Hemen bostancıbaşı açıyor. Onların hepsi kayıtlıdır. üç ayda bir, altı ayda bir güncellenir.
Vergisini ödüyor mu bu?
Aa işte.
Böyle bir yerde oturuyorsa fazla.
Evet falancanın diyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra ikincisi boştur. Silahtar ağa oturur. Kılıcı var. Sadece bir kayık kıl- kılıç için.
Nasıl?
Sadece padişahın kılıcı gidiyor onda.
Nasıl?
E öyle be. <laughs> O önemli bir şey yani.
Kılıcı sadece bir tek ayrı özel.
Tabii, tabii silahtar ağa var onda, o götürüyor. Sonra altı tane de e ama ihtişam.
Fazla değil mi bu? Şatafat.
E saltanat dedi bak, biz öyleyiz saltanat bak.
Yani şu an kendimi padişah gibi.
Tabii böyle nasıl?
Bir kılıcım eksik, bir yanda iki tane tekne eksik, bir altı tane önde eksik, bir altı tane padişah.
Altı arkada da kızlar ağası ve hadım ağaları otururlar. Aa şeyi unuttum bak bak yağmurdan unuttum işte. Padişahın önünde ayrıca tek bir kayıkta kavuğunu götürür.
Ha.
Ama gerçekten öyle yani.
Ne olur?
Öyle ama o böyle gösterilir, etrafta ahali onları izler.
Bir şey soracağım. Padişah böyle
Yok ıslanmıyordu üzgünüm yani. <laughs> Bizimki bu kadar saltanat işte.
işte padişah olmaz hocam.
Bak, bak.
Biz gidelim bence. Kaptan biz gidelim.
<laughs> Gidelim bence.
Gidelim mi hocam?
Giderken anlatayım ama ben sana yine anlatayım böyle.
Anlat anlat.
İşte üçüncü Selim'inkiler çok meşhurdur. İkinci Mahmut bu kadar değil, o biraz daha sade. Ama üçüncü
Selim'in bu anlattığın gibi.
Ben sana bir şey anlatayım mı? Sultan birinci Mahmut birazcık ruhsal sıkıntıları varmış. Onun mesela şöyle yaptığını rivayet ederler. Gidiyor ya hani ahaliye gittiği zaman böyle kesesinden altınlar saçacak ya. O böyle birden kayığın ortasında balıklara aman hünkârım ne yapıyorsunuz falan demişler.
Balıklara.
E demiş ki e onlar da kullarım değil mi, ihtiyaçları vardır belki.
Doğru, doğru.
Ya.
Sonuçta balıklar da buluyor.
Evet.
Yani her canlıya saygı.
Kesinlikle ya.
Ben şatafatlılar ama bak balıkları da ihmal etme.
Kesinlikle. İhmal etmemişler, ihmal etmemişler yani.
Hadi hocam.
Bence hadi gidelim içeri doğru.
Nereye gideceğiz?
<laughs> Kaldık denizin ortasında.